Selam herkese, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Fortnite XP Glitch videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. God Mode haritasına giriyoruz arkadaşlar. Bir tane altın alıyoruz, bir tane de karanlık balıkçık alıyoruz. Ve bu map'i buraya açıyoruz. Açtıktan sonra bu şekilde hizalayabilirsiniz. İki kere space'e basıyoruz ve havalanmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bayağı bir havalandıktan sonra benim gibi ilerlemeye başlayın. Map'imiz burada gözüküyor zaten arkadaşlar. Buradan sonra yapacaklarımız gerçekten çok kolay. Flopper'ımız bastık ve şu şekilde gördüğünüz gibi kolay bir şekilde map'in içerisine girdik. Şöyle hemen şu deliğin hemen altına giriyoruz. Ve gölge yerinden çıkıyoruz. Burada dans edelim arkadaşlar. Dans etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Sonrasında yeniden doğmalı yerine tıklıyoruz ve yeniden doğu çekiyoruz. Ve oyunu başlatıyoruz. Hemen aşağı atlıyoruz hiç vakit kaybetmeden. Hemen dans ettiğimiz yerin ortalarına geldik. Buradaki hem flopperları hem de altınımızı alıyoruz. Ve başlıyoruz 90 atmaya. Yaklaştık arkadaşlar. Çok yaklaştık. Like atmayı unutmayın bu arada.
Evet. Şu anda sınıra ulaştığımız için burada build atamıyoruz. Biz de buraya bir tane zemin atıyoruz. Hatta tam altında atmamız gerekiyor. Şu şekilde. Flopper'ımızı basıyoruz. Yukarı doğru havalanmaya başlıyoruz. Sarı yerlerin üstünden, yani şu şekilde içinden geçiyoruz. Ve bug'ımız başarılı ile gerçekleşiyor. Rare Gacha yerine geliyoruz ve burada E spamlıyoruz. Daha hızlı kasmak istiyorsanız en başa gidip şu şekilde kasabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok hızlı kasılıyor XP. Arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. XP glitch'imiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Daha fazla XP glitch'ler için like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.